Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun lan? Oyun mu oynuyoruz lan? Ne yapıyoruz? Oyun mu oynuyoruz? VS mi atıyoruz? Ne yapıyorsun? <laughs>
I got supplies.
Lan bitti diye geri döndüm. Şaka yapıyorsun. Lan bu oyun yüzünden var ya ölmekten çok sıkıldım ya. Oo çok uzak. Abi ya. O kadar saçma öldüm ki anlatamam ya. İnanılmaz saçma bir ölüş ya. Vallahi billahi. En saçma ölüm şekillerimden biriydi galiba bu.
I got supplies.
Lan hemen 162 falan alırım diyorum. Oradaki botla uğraşan buydu galiba. Tabii. AK miydi bu? Değilmiş. Buradan çıkacak. Çıkmadı. <laughs> Ya ama o çok saçma öldüm ya. Ben var ya. Ben adamı kazanmış sayıyorum ya. Ben VS'yi kazandım varsayıyorum.
Şu bisiklette gideni bir vurmak gerek önce. Nerede? Oğlum bisiklet sesi var mı? Aa, açısı yok diye. Ay. Of, çok saçma öldü ya. Of ya, of ya. Açı vermeyeyim dedim. Neyse. Silah bulamayınca hep zıplayın. Ama biz silah bulamayınca bizi öldürün. Var mı peki böyle?
Ne yapıyorsun oğlum lan? Oyun mu oynuyoruz lan? Ne yapıyorsun? Oyun mu oynuyoruz? VS mi atıyoruz? Ne yapıyorsun? Allah Allah. Tövbe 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 tövbe. Bak takılıyor kalıyor duvarda. Yapışıyor kalıyor ya. Sinir oluyorum. Bu da yeni çıktı ha. Değişik değişik şeyler yapıyorsunuz ya. Ben AKM'yi dürbünsüz çok güzel kullanabiliyorum. Teşekkür ederim. AKM kullanırken dürbüne hiç ihtiyacım yok. Sağ ol. Patlatacağım. Görürsem M24 çakacağım da göremiyorum. <laughs> Yalnız bu AKM'li bu değil lan galiba. Ne? AKM'li başka mı?
Uy. Ah bayıl düştü diye yine bıraktım ya.
Oğlum benim de canım az tabii. Bir canım kalmış. Oğlum bak adam nasıl loot yapıyor. Şerefsiz ya.
Yukarıda biri daha var sanırım.
Şimdi her an bomba atar. Ha, şey de kalmadı. Adam da güzel lootunu da yapmış gidecekti. İnşallah bana küfür etmemişsindir. Lan nasıl? O kadar duvar arkası değil miydim?